Abiler, bacılar, kardeşler, iyi misiniz? Keyifler? Ne yaptınız? Selamlar. Evet. Geldik sona. Geldik sona. Evet efendim, bundan sonra yayının girişinde de söylemeyen, girişinde yetişemeyen, gelemeyen dostlarımız olursa şu kameramın bir ayarını yapıp ardından <laughs> sizlerle bu konu hakkında tabii ki de konuşacağım. Konuşmazsam duramam. Konuşmazsam bir uyku tutmaz malumunuz. Saat 12'den sonra artık müzikmiş, oymuş, buymuş, cartmış, curtmuş şeklinde şeyler yapamıyormuşuz. Bunca zaman birazcık rahatsızlık vermişiz. Kusura bakmayın <laughs> bu arada. Bundan sonra gece 12'den sonra efendim yeni çıkan kararla beraber beni gerçekten izleyemiyorsunuz. Çünkü ben gece 12'den sonra oyun oynuyor oluyorum. Hasbelkader bir de korku oyunu, morku oyunu bir şey oynuyor olsak, bir de öyle bir şeyler oynasak iyicene yandık. Çünkü bağırtıydı, çağırtıydı, korkudan söylenilen şarkılardı ya da korkuyu geçirmek için söylenilen ucuz poplardı derken vallahi şikayetlik olurum. Olurum şikayetlik. Olurum. <laughs> Olurum. Yani inanılmaz. İnsan şunu hakikaten merak ediyor. Yani gece 12'den sonra müziğin devam ediyor olması. Ya çünkü Covid'den önce de zaten bu arada saat 12'ye kadar hani ses yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında yapamıyorsunuz biliyorsunuz ki şikayet etse insanlar sizi. Polis geliyor, cezasına kadar var. Belli bir desibeli aşamıyorsun. Zaten var olan bir şeyden bahsediyoruz hani sesle alakalı. Ekstradan neden böyle bir şey yapıldı? Neden böyle bir açıklama yapıldı? Neden söylemesine ihtiyaç? Neden bugüne kadar rahatsızlık verildiği dile getirildi? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Açıkçası birazcık da garibime, biraz değil bayağı garibime gitti bu arada. Çünkü insan şunu diyor istemsiz olarak, yani hakikaten hep birlikte bütün memleket toplandık. Derdimiz müzik mi? Hani derdimiz saat 12'den sonra yapılan ses mi şeklinde insan istemeden düşünüyor. Bilmiyorum, benim derdim bu değil en azından. Şey var mı içinizde? Ay hakikaten ya. Ya bizim de yan komşu inanır mısın mehterandı. İşte kenarda davuluna vura vura ya hak diye diye müzikler çalıyordu ediyordu diyen var mı içinizde? Allah'ım ya Rabbim. pqueen 2.0 siz korkuyorsunuz diye kaldırdım ya onu. Şurada duruyor. Kendisi şu tarafta duruyor. Korkuyorsunuz diye kaldırdım onu. Sürekli olarak çünkü dakika başına bir chatte şey geçip geçip duruyordu. Pelin abla arkadaki Pelin bana bakıp bakıp duruyor. Çok geriliyorum <laughs> falan deyip duranlar oluyordu. Ben de o sebepten efendim kendisini köşelere aldım. Köşelere köşe. Eurovision görüşmelerini gördüm. Evet, Eurovision görüşmeleri başlamış bu arada ama kim çıkar, çıkmaz mı, ne olur, ne biter hiçbir fikrim yok efendim. Bakalım, bekleyip göreceğiz artık hep beraber. Hep birlikte bekleyeceğiz, hep birlikte göreceğiz ne olacağını. Ben 2 gündür evin içerisinde Everyway'de dayken söylüyorum. 2 gündür evin içerisinde düm tek tek söylüyorum. Ben çok hazırım. Çok hazırım. Şu Almazan Kitchen'ı çok merak ettim. Nedir bu efendim? Step by step. Cheese toast. Aa, bir dün tost yapacak.
Oy sarımsaklı, oy sarımsaklı tereyağlı sos muydu o kız? Bayılıyorum böyle videolara. Ben yeni bir tane öyle Türk kanal keşfettim biliyor musunuz? Böyle değil de yani yemek güzel, yemek de var gerçi içinde. Hocam etraf yanmasın hocam. Ay baksana kuş gibi, bak nasıl minik minik koparıp koparıp koyuyor. Adam sarımsaklı sarımsaklı tereyağlı ekmek yaptı, çok iyi. Tütünüyorum. Tütündüm. Abo. Hocam biraz salça kavursak için. Şu an kendi damak tadımı uydurmaya çalışıyorum. Bu kokuya <laughs> hayvan gelmiyor mu? Şimdi şöyle bir şey olsa, son bu soğanı koyduktan sonra abimiz üstüne ekmeği eklerken çalıların arasından ben koşarak gelsem ya, muazzam olacağını düşünüyorum. Buna da kalkma Pelin ya. <laughs> Kardeşim ya. Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Selamlar. Ye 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 ye. Ben de iyiyim. Ben de gayet iyiyim efendim. Oldukça iyiyim. Sea of Thieves'imi güncelledim. Her şeye çok hazırım. <laughs> Fazlasıyla hazırım. Fazlasıyla hazırım. Bir şey söyleyeceğim. Yayın açılışında kendimde olan halayım nasıldı? Kendimde olan halayım nasıldı? Bu konu hakkında <laughs> ben fikirleri alabilir miyim? Çünkü duruma göre şey yapacağım. Şarkı falan açacağım ondan sonra böyle slow şarkı açacağım yayın açılışlarında. Kendisiyle slow danslar gerçekleştirmeyi planlıyorum. Eğer bunda hep beraber okeysek. Ulan bir su içeyim lan. Nasıl bir sıcak bu oda? 10 dakika sonra, 10 dakika sonra giriyoruz. Hatta ben bir yayına girdiğime dair bilgilendirmemi de yapayım efendim. Derhal beklerseniz. Alo.
Hello.
Hello.
Tamam ha süper.
Pelin hoş geldin.
Canım.
Hoş buldum. Azıcık geç mi kaldım ben acaba?
Yok ya ben de şey var Pelin, ben sığırım.
Yok yok.
Telefonu Sessiz alıp şey yapıyorum, ters çeviriyorum alışkanlık. O yüzden geç gördüm senin mesajı.
Yok abi estağfurullah. Ne olacak ya, bir şey olmaz. Ne olacak sanki. Merhabalar.
Şimdi Alp hikaye anlatıyor. Sen gel, Alp sana kısa hikayesini anlatacak birazdan.
Tamam, hazırım ben.
Şimdi yalnız Pelin, sen nereden? Steam'den mi Game Pass'te misin?
Game Pass'teyim ben.
Ben başka bir
Tamam.
Hangimizi ekli acaba Game Pass'te?
şey söyleyeceğim Pelin.
Dur ben bakayım Pelin'e.
Tuna abi belki ekli, bir ihtimal ekli olabilir, bir ihtimal ama o da. Hiç Game Pass'ten biz oyun oynadık mı?
Oynamadıysak söyle, adın ne oradaki?
Şeyi Game Pass'ten değil orijinden oynadık değil mi biz?
EP.
pqueen olmasa Pelin oyunda da olabilir. Bir saniye.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Pelin Oyunda.
<laughs>
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Oha bak bak Allah aşkına bir dakika bir dakika.
Umarım.
pqueen arattığımda ne çıktığını ben bir chat'e göstermek istiyorum. Bir saniye.
Ben gördüm bir tane Asya kadar Asya.
Aa, SS alınsın bana gönderilsin ne olur.
Evet, pqueen abi okuyacağım bak bak.
Ben onu gördüm, Pelin değildir sandım.
pqueen, pqueen 21, 53, 98, 12, 24, 128, 36, 208, pqueen sen, pqueen Ömer, pqueen Fans, pqueen Yıldız, pqueen Aşığı. İnanılmaz ya.
Biraz kalabalığız da biz.
Bul bulabiliyorsan hadi.
Biz biraz, bizim sevgimiz biraz koyudur o yüzden öyle. <laughs>
<laughs> Hayda, İmamoğlu hoş geldin.
Şimdi hangi pqueen? Çok güzel. Sen beni Bindi Banda olarak eklesene.
Tamam. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Tuna abi sen şey hakkında ne düşünüyorsun peki? Yani bir yayıncının birebir seni köpeğine kadar kopyalaması <laughs> hakkında.
Ben o konuda çok kırgınım.
Nasıl yani?
Ya bir tane çakma bir
Ha, o kadını mı diyorsun?
Aa, bilmiyor musun?
panda var.
O kadını biliyorum.
Evet, o kadın yaptı. Ayıp bu arada. Rakamları da benden az ama her yerde bir de Facebook'ta falan da mavi tiki var bunun.
Abi köpeğine kadar da çormazsın yani bir insanı köpeğine kadar.
Ben Twitch'i bıraktım, Facebook'a geçtim. Tabii canım.
Bir şey diyeceğim. Bende error verdi, oyun kapandı.
İsmini vermek istemiyorum.
Tamam, gel geri.
Ben şu an oyunun açılmasını bekliyorum efendim.
Gelir gelecek.
Biraz zor açılıyor çünkü.
Oha
Şimdi abi benim sadece huyum var. Size hani o konuda uyarayım. Beni deniz tutabiliyor.
Bir huy var.
Deniz tutabiliyor oyunda. Ciddiyim.
Nasıl yani?
Deniz tutuyor.
<laughs>
Bildiğiniz deniz tutuyor. Başım falan dönüyor böyle. <laughs>
Tamam, şey gibi bu. Benzinlik molası gibi 3 adada bir mola vereceğiz.
Heh.
Kız bir karaya ayak basacak.
Heh, evet abi.
Bu arada aynısı Merve'de de oluyor. Oynayamıyor o yüzden oyunu.
Ben bir dosyaları doğruluyorum. O yüzden abi sesimi kapattım, hiç
Tamam.
Tamamdır.
konuşmuyorum, haberiniz olsun ha. Çünkü bir tane dosya eksik diyor, o yüzden oyun çalışmıyor diyor.
Okay.
Ulan Mafi nerede? Canım ne haber?
<laughs> Tuna abi sen ne kadar şekersin.
Evet, benim adım Bay Patlak Mısır. Bak kafama. Hah, bu da geldi.
Bak bak.
Al. Al Sef.
Allah ver. Oy Allah'ım. Ne yapmış? Gel biz seninle ikimiz Ufku izleyelim. Denize düşebiliyor mu?
Yani niye sordun ki?
Deneyelim.
Topa koyup fırlatabiliyorsun.
Git.
Ya ne istiyorsunuz benim kedimden, köpeğimden ya?
Git. <laughs> Düşüyor.
<chuckles>
F. E git. <laughs>
X'e bas bakayım, koyuyor mu?
Bakayım.
Bırakıyor mu? Yok, buraya gönderdi. Oğluşum gel.
Ha oraya mı geldi? Tamam, suya atamıyormuşuz.
<chuckles> Yok ben de biz de kuaya yıkıyoruz kaptan diye işi.
<laughs> Bu nasıl bir dans Allah'ım? Mükemmel.
<laughs> Bu böyle bir dans.
Alp de gelsin, YouTube'u öyle açarız. Alp daha gelmedi.
Ya bu tam şeylik değil mi ya? Neydi o? Flamenco değil mi işte bu?
Hı, ben bilemem ko.
<laughs> Yapmış o da cenaze marşı falan
Bilemem ko. Aa, kua.
Efendim.
Kua.
çalayım.
Kua. Kua.
Efendim efendim efendim.
Şu kuru kafa bulut neydi abi? Şu ileride duran.
O ayrı bir event. Flame Heart'ın donanmasıyla savaşıyorsun gibi bir olay var orada.
Ha.
Ya hayalet, ya donanma gemilerinden savaş var orada işte. Boss fight var ama deniz savaşı.
Pelin balığı bırak.
Abi ben balık için cenaze marşı çalıyorum izin verirsen. <laughs> Ruhu bari rahat etsin sen.
Ah.
Hadi yiyeyim ben de. Güzelmiş. <laughs>
<laughs>
Mı?
Ne bileyim.
Baba baba sağımızda gemi geliyor.
Aniden çıksak ya şimdi bir de normale dön.
Kapatsam ne olur ki?
Hayır hayır, şimdi onlara dokunma.
Peki Alfonso suya atla. Anam bir şey oldu lan.
Ana.
Anam bir şey oldu.
Oh.
Aa, düz
Ne oluyor?
Oğlum tam yürürken oldu.
olduysa sıkıntı yok.
Korktum.
Ay bir dakika çok yükseldim oyun hadi bu ya.
Oo, çok sinematik.
Ben de şu an çok yükseldim.
Oo.
Hiç böyle bir sinematik olmamıştı bu oyunda bu zamana kadar.
Evet. Oğlum gemi sola mı çekiyor lan? Bana mı öyle geliyor?
Abi otopilotta, otopilotta.
Ha otopilot tamam.
Ve hanımlar beyler, karşınızda
He.
Sea of Thieves, A Pirate's Life.
Abi de tam zamanında karardı bir de müthiş. <laughs> Pek melikeler, bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Selamlar. Ne yapıyorum acaba? Evet. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İnşallah hepinizin keyfi yerindedir. Efendim merhabalar merhabalar. Öncelikle bugün biliyorsunuz ki şarkıyla türküyle açtığıma bakmayın. Canım çok sıkkın. Normalde Sea of Thieves'i bitirmeyecek olsak helva kavuracaktım. Gerçi helva kavuracaktım. Canlı yayında kavuracaktım hem de. Çok sevgili Bihter Ziyagil biliyorsunuz ki ölüm yıl dönümü bugün efendim. Yıllar önce kendisini tam olarak bir 24 Haziran günü kaybettik. Bir kez daha bütün yaralı bacılarımızın, yaralı kardeşlerimizin başı sağ olsun. Hepimiz için çok zordu. Hepimizin ya bir it için değer miydi? İnsan sürekli bunu sorup sorup duruyor. Bir ite, bir it uğruna değer miydi? Bir it için olacak iş miydi diye insan düşünüyor. Düşünüyor ama ne yazık ki başımıza geldi. Yapacak bir şey yok. Belki bu hafta bir başka gün ben kendisinin ruhuna bir helva yaparım. Aşağı katta mutfağımızda bir helva yaparız. Bir taraftan da final bölümünü izleriz. Ama tabii ki de bunu buradan yapamayız. <laughs> Bilmiyorum. Alternatif evrenler düşüneceğim. Alternatif canlı yayın platformlarını düşüneceğim efendim. YouTube'da da yapamıyorum. Çünkü Aşk-ı Memnu'nun bütün bölümleri YouTube'da yüklü. O yüzden YouTube'dan da direkt telif atıyorlar. Hala oradan da bir şey yapamıyorum. Bilemiyorum. Bilemiyorum artık. Bugün efendim inşallah bu yeni gelen Jack Sparrow güncellemesini Panda, ben ve Kalp'im hep beraber tamamlayacağız. Bakalım. İnşallah inşallah.
Pardon o zaman.
Alo. Geldim.
Hoş geldin.
Pardon ben sıktım.
Hoş
Gel gel.
Stres yaptım.
buldum. Giriyorum oyuna.
Gir gir.
Ay ay Ay!
Ay ay ay.
Herkese merhabalar bu arada efendim. Merhabalar herkese.
Merhabalar.
Merhaba canım. Aa,
Merhaba Taka Junior.
şurama bir yatayım ben ya. Oğlum yaşlı başlı adama aksiyon yaşattırıyorsunuz şurada ya.
Bir dakika, siz görev mi
Yaşlı başlı adam aksiyon.
Abi neredeydi bu kutular?
yapıyorsunuz şu anda?
Kua.
Hayır, hiçbir şey yapmıyoruz. Biz burada limanda beklerken insan geldi o oyun.
Ha tamam. Ha tamam.
Sana davet attım Pelin. Onu kabul eder gelirsin.
Tamam abicim, bir oyunum açılsın. Benim oyunum birazcık geç açılıyor ya. Dur bakayım. Heh. Bir de şuraya geliyorum.
Hello. Comrade. Heh.
YouTube açalım kapıyı.
Dağ'ın öyle yazıldığını
Abi geçen yine Rusya'dayım falan.
Wow. <laughs> Demek bizi böyle
düşünmüyorum artık ama.
Böyle yazılmıyor mu abi Komrat?
beklediler.
<chuckles> Şu gemiden kendimi attım, buraya kondum da onun
Komrat doğru. Dağda sıkıntı olabilir.
Nasıl abi dağ?
pozu bu.
Öyle mi kondun?
Evet.
Ya ben para yükleyecektim, unuttum. Paramı pulumu
Bir de senin kıyafetine
Çünkü
yedirecektim buraya.
ne oldu?
Ne oldu kıyafetime, ne olmuş?
Ha sen kıyafet değiştirmişsin.
Ben Jack Sparrow kıyafeti giymiştim.
Ha doğru. Sen en son değiştirmiştin.
şimdi giyebilirsin istiyorsan tekrar.
Bu kim?
Bu arada bu Jack Sparrow kıyafeti değil.
Jack Sparrow bu.
Bu Jack Sparrow. Biontech aşısından sonra Jack Sparrow.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Değil değil bu.
Aa! Dur bakayım. Heh. Bir de şuraya geliyorum.
Hello. Comrade. Heh.
YouTube açalım kapıyı.
Dağ'ın öyle yazıldığını
Abi geçen yine Rusya'dayım falan.
Wow. <laughs> Demek bizi böyle
düşünmüyorum artık ama.
Böyle yazılmıyor mu abi Komrat?
beklediler.
<chuckles> Şu gemiden kendimi attım, buraya kondum da onun
Komrat doğru. Dağda sıkıntı olabilir.
Nasıl abi dağ?
pozu bu.
Öyle mi kondun?
Evet.
Ya ben para yükleyecektim, unuttum. Paramı pulumu
Bir de senin kıyafetine
Çünkü
yedirecektim buraya.
ne oldu?
Ne oldu kıyafetime, ne olmuş?
Ha sen kıyafet değiştirmişsin.
Ben Jack Sparrow kıyafeti giymiştim.
Ha doğru. Sen en son değiştirmiştin.
şimdi giyebilirsin istiyorsan tekrar.
Bu kim?
Bu arada bu Jack Sparrow kıyafeti değil.
Jack Sparrow bu.
Bu Jack Sparrow. Biontech aşısından sonra Jack Sparrow.
Aa!
<laughs>
Değil değil bu.
Aa!
Dublörü.
Merhaba. Dur bakayım, şey yazayım şöyle.
Bizi
Bekleyelim biraz sohbet.
Bir saniye.
eğlendiriyor işte.
Birazcık sohbet edelim.
Aynen alkışlayayım bari ben de.
Hello. Hello. Dur.
Dur bakayım. Alkış. Heh. Bravo.
Are you?
Oha, göklerde yüzülüyor.
Bir dakika. Sana bir hareket. Bir dakika. Kim hareket yapıyorsun?
Hayır, selam verdi, selam verdi, selam verdi.
Ha, selam mı o? Tamam kaptan sorry.
<laughs>
Evet.
He?
Bir an gerildim.
Çıkar çıkar.
İspanyol ateşim çalkalan.
Dur.
Aa. <laughs>
Take off your kıyafet.
Ya Tuna abi çok iyi duruyor baksana bir şey.
<laughs> Bay Patlak Misur bir şey diyebilir miyim?
Falan filan.
Evet.
Söyle canım. Hı.
Ya bu Jack Sparrow denen arkadaş kendisi birazcık egoist, ben yanlış bilmiyorsam eğer. Sırf yani kendini övmek amaçlı bu kitabı yazmış olabilir. Yani tabii gene de siz bilirsiniz diyorsunuz. Buyurun okuyun.
Valla ben bu konuda katılıyorum sevgili Taka Junior'a. Bence Jack Sparrow bencil, egoist, lavuğun teki. Ama ve lakin bir şeytan tüyü var.
Öyledir, öyledir, doğrudur.
Adam kendini övdürmek için de yapmış olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Önümüze konmuş şimdi artık bu kitap. Kara İnci böyle arkadaşlar. Ondan sonra tabii çok sınavlardan geçti, çok mücadelelerden geçti. Kayboldu, Aha Barbossa ile konuşuyor.
Aa!
Barbossa mı?
Anlat bakayım.
Aa!
Benim gemime ne oldu?
Burası da işte şeyin sonu.
Nasıl pis bir Harold. Bak şimdi birazdan çıkarsa görürsünüz. Evet.
İkinci filmin sonu.
Midem ağzıma gel.
Aynen. Siyah inci şeyde miydi bu? Şişede falan mıydı Koa? Öyle bir muhabbet vardı galiba.
Alp küreklere herkes şeye gelsin.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Geldim.
Çok iyi yani. Ha, geliyorlar.
Gemiler geliyor. Gemiler geliyor.
La ilahe illallah. Dinden imandan ayırma ya Rabbi.
Geliyorlar.
Efendim, ufukta gemi var.
Efendim.
Bunlar korsan değil.
Of müzik.
Silahlara, topların başına geçin.
Çok güzel, çok güzel.
Taka.
Topların başına hayaletler var mı ki? Yok. Var.
Babam bunların arasında mı?
Var mı?
Yok babacığım burada değil. En son aşağı tarafa gördüm.
Oo düşmanlar. Kumsalı savunun.
Kumsalı savunun mu?
Nereye? Dudu.
Allah!
Aa, vuruyor lan bunlar gerçekten.
Sniper'la
Geliyorum,
Taka Junior orada
gireceğim.
geliyorum, geliyorum.
mısın? Taka Junior.
Oğlum vuruyor lan bunlar.
Dakika Junior.
Sniper'la savaştayım.
Abi.
Oğlum.
Yukarıdayım, yukarıdayım.
Lan vur, ben yaşlıyım, ben masumum.
Ben de, ben de.
Allah belanızı versin.
İki su gitti.
Allah.
Şerefsizler.
Lan.
Ya ben İspanyol değilim ki. Ben Rize pazarlıyım.
<laughs> Pazar.
<laughs>
Biz niye? Gerçi bizim tabii bu İspanyollar bizden.
Bana ne bunların savaşından yani.
Biz yardım ederiz.
Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Selamlar, merhabalar. Ya ne yapıyorsunuz? <laughs> Merhabalar efendim herkese. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İnşallah herkeslerin keyfi pek bir yerindedir. Malum biliyoruz yarın... Ya bugün saçlarım tam öyle değil mi bu arada? Bugün saçlarım tam şey gelecek. <laughs> Ya Ceren seni 8 aydır görmüyorum. İnanamıyorum falan diye koşturan insan değil mi şu an saçım? Biraz öyle gibi bir hissiyat veriyor açıkçası bana. Nasılsınız efendim? İyi misiniz her biriniz? Yarın sınava girecek olan ama hala daha burada sürten arkadaşlar varsa hepiniz hoş geldiniz. Bugün son gün. Bugün son gün olduğu için size akşam 11'e kadar müsaade, bu yayında oturabilirsiniz. Daha sonrasında sizi burada görürsem bak nasıl kavga çıkıyor. Çünkü iyi okullara girmeniz lazım. Niye iyi okullara gireceksiniz? Çünkü iyi okullara gireceksiniz ki 4 sene sonra mezun olduktan sonra gelip bana abone <laughs> olacaksınız. Mezun olup iyi bir işe yerleştikten sonra, geleceksiniz, abone olacaksınız. Bu bir nevi yatırımdır. Bir yatırımdır. Sebep bu tamamen yani. O yüzden iyi okullara girmenizi tercih ederim. Ha giremezseniz de canınız sağ olsun. Çünkü giren de iş bulamıyor. <laughs> <laughs> Öyle bir de öyle düşün. Hani giriyor, ediyor, mezun oluyor. Yine bulamıyor, edemiyor. Bu da yaşanabiliyor. <laughs> O da o kadar sıcak, sıcaktan öksürük tutuyor. Katarlı gençler hakkında ne düşünüyorsun? Adamlar sınava girmeden burada eğitim alacak. Yarın da şansa bak ki sınav var. Benim okuduğum habere göre bu arada askeri bilmem neyle alakalı bir şeyler falanlar filanlar okudum. Tabii ki de tam anlamıyla emin olamıyoruz efendim. Çünkü ülkemizde zaten biliyorsunuz ki yabancı ülkelerden bazı ülkelerle yapılan anlaşmalar sonucu zaten sınavsız bir şekilde üniversite okuyabilen insanlar var. Ben mi yanlış biliyorum? Birkaç sene önce çıkmış olan bir şey hatta. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben de yayına girmeden önce gördüm. Çok pek çok da mutlu oldum efendim. Çünkü insanların daha fotoğraflar çekmezsen seni kimse takip etmez dediği Instagram'ımız 600.000 takipçi olmuş. Evet, evet, göstereyim mi size? Size göstereyim mi? Tek bir tane bile düzgün <laughs> fotoğrafım yok benim bu Instagram hesabımda. 600.000 takipçi olmuş. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun gerçekten efendim. Instagram'dan da takip eden, beğenen, seven, destekleyen herkeslere çok çok pek çoklar teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Sana daha şato atacaklar ama. Vallahi şatonu beklet. Şatonu beklet. Yüksek ihtimal seneye Temmuz ayları gibi. Seneye Temmuz ayları gibi sanki bir geçeriz gibi TikTok'a. Şey yap, beklet onu sen. Sen onu beklet. Ben gelecek planları yapıyorum. Seneye Temmuz ayı gibi TikTok. TikTok'ta 15.000 olmuş. Allah sizi kahretmesin değil mi? Ay bir şey söyleyeceğim. Dur bekle şimdi. Konuyu açtınız. Gene canım sıkıldı. O yüzden şimdi moralimi yerine getiren. Dur bekle. Şu şakayı minik izleyelim. Ömrümde en güldüğüm videolardan bir tanesi bu da.
Etrafına bak be. Ya kardeşim bunların hepsi setup diyorum sana ya. Kurulmuş bir setup buralar ya.
Hangi setup? Sertab Erener mi?
Ya oğlum bir dur be. Ya burada deli
Allah'ım. Allah'ım. Çok Ay kimse kusura bakmasın ama Hababam sınıfı, <laughs> Hababam sınıfı askerde de bu sahne. Yani beni bitiriyor, hatta millet şey falan yapıyor işte. Birisi bunu şey olarak tweet attı. Hani dedim şimdi ortalığı karıştırmayayım. Çünkü bu sefer de hani şey diyor artık bir de bir yeni laflar çıktı ya. Bir şey savunuyorsun, SJV oluyorsun. İşte ne bileyim bir şey söylüyorsun, pick me oluyorsun. Yemin ediyorum var ya, Allah çarpsın bu aralar böyle sosyal medya girilecek yer değil. Allah ya bak ciddi diyorum, sizi sevmesem yayın açmayacağım. O denli bıkmış durumdayım. Çünkü herkes mi mutsuz? Yettiniz be. Yettiniz. Birisi bunu şey diye paylaşmış işte, erkekler kadınlar hiç komik değil. Yine erkeklerin güldüğü şey diye bunu paylaşmış. Benim çok güldüğüm bir sahnedir bu. Çok.
Ya kardeşim bunların hepsi setup diyorum sana ya. Kurulmuş bir setup buralar ya.
Hangi setup lan? Sertab Erener mi?
Ya oğlum bir dur be. Ya burada Deli Bedri'den bahsediyoruz.
Ay sınavı olanlar başarılar vallahi şimdiden. Şimdiden başarılar, bütün dualarım sizinle. Ben size gece yayından çıktıktan sonra motivasyon konuşması paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Daha sonrasında siz artık onu sabah uyanınca sınava gitmeden önce onu dinleyin. Tamam mı? Nerede o? Hello Mustafa.
Benim kelimelerim senin mükemmelliğini anlatmaya yetmez ki ama.
Yer fıstığının içine karışmış Antep fıstığı gibisin. Ne şık atıyorsun hayatıma veya hayat. İnan kendime değil sana üzülüyorum. Bir daha hiç bu kadar sevilmeyeceksin. Eğer hayat zulümse vur hançeri gülümse. Ne kadar
Burada en iyisi bu. Her ne kadar Cello Mustafa Anıl 33'ün her ne kadar motivasyon konuşması paylaşıyor olsa da en güzeli o. Bir önceki <laughs>